Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyorum arkadaşlar? PlayStation beşimde ne var? Hatırlarsınız bunu Kral Vezir videosunda abim anneme aldırmıştı. İçinde hangi oyunlar var? Kaç T L'ye aldım? En çok hangi oyunu oynuyorum? Oyunları bitirdim mi bitiremedim mi? Onları anlatacağım arkadaşlar. E o zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım mı? Başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk oyunumla başlayacağım ama ondan önce şunu da söylemek istiyorum. Bunun bir tane C D'lisi var, bir de dijitali var. Dijitalinde oyunları kendiniz yüklüyorsunuz. C D'lisinde de C D alarak yüklüyorsunuz arkadaşlar. Biz bunun dijitalini aldık çünkü bize daha kullanışlı geldi. O yüzden biz dijitalini aldık arkadaşlar. Şimdi ilk oyunumuza başlıyoruz. İlk oyunumuz P E S arkadaşlar. İlk ben bu oyunu aldım. Şimdi arkadaşlar hemen içine giriyorum. Arkadaşlar biz en çok bu oyunu oynuyoruz. Çünkü ilk aldığımızda zaten biz bu oyunla başladık ilk arkadaşlar, PlayStation oyununa.
Kuzey on üçe beş yenmiştim, hatırlarsınız.
Ben bugün arkadaşlar bir şey anlatmak istiyorum. Daha geçmeden önce. Bugün arkadaşlar babamla bir maç yaptık. İşte şey maçı arkadaşlar, final maçı. Hani Liverpool'la Real Madrid final maçı var ya. İşte onu yapacaktık arkadaşlar. Babam beni on üçe on yendi. Ama şansa yendi.
Yok ya.
Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben babama Liverpool'la ilk iki bir yeniyordum. Sonra işte babam üç iki yaptı. Sonra dört iki falan yaptı. Sonra işte öyle on üç on falan gitti arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyorum arkadaşlar.
Kuzey'e kaleciyle dört gol atmıştım bunda ya.
Ben de sana Ozan Tufan'la uzaktan atmıştım, hatırlatırım.
Aynen aynen aynen. Bak Ozan Tufan mı?
Evet.
Sen Galatasaray değil misin?
<laughs> Evet, Galatasaray.
Bence PES'te şeyleri göster Kuzey.
Neyleri?
Kayıttaki size attığım golleri.
Hayır hayır, onları göstermem.
Ayarlara gir, ayarlara gir. Ayak, ayak.
Şura şura.
Konuşamadım. Ayarlara gir.
Şura bekle.
Tamam. Göz, oo.
Bugün ben bir gol atmıştım ama.
Tamam aç bak.
Ben bunları göstermeyeceğim, hayır ya.
Hayır göster.
Hayır arkadaşlar, burada yerel maç.
Korkuyor musun? Korkuyor arkadaşlar.
Bir saniye.
Aç bence.
Arkadaşlar burada yerel maç var. Burada işte Bayern Münih, Liverpool, bütün takımlar var. İstediğiniz takımı seçiyorsunuz.
Tek Dortmund yok ama arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Dortmund P E S iki bin yirmi ikide var.
Dortmund yok.
Onu da yükledik zaten biz arkadaşlar.
Ama demosu.
Evet arkadaşlar.
Ya aç kayıtları ya, golleri.
Hayır atmayacağım.
Niye ağlıyorsun ya?
Hayır açmayacağım. İşte arkadaşlar burada bütün takımlar var.
Tabi golleri yedi ya.
Sadece Dortmund yok. Burada arkadaşlar yerel maç UEFA Euro iki bin yirmi bir var arkadaşlar.
Euro. Euro.
İşte bunda da işte Türkiye var, şey falan var. Ben abime Türkiye ile Fransa'yı yenmiştim, hatırlatırım. Burada arkadaşlar bunu bilmiyorum çünkü bunu hiç oynamadım.
O arkadaşlarınızla oynuyorsunuz
Ben
Evet.
arkadaşlar.
ben PES öğreneyim, ben de oynayacağım daha sonra.
Anneme, anneme o gün, anneme o gün öğretmeye,
Annem haylaz oynasın.
Arkadaşlar ben de PES öğrenip oynayacağım. Ne varmış bu PES'te?
anneme, anneme o gün öğretmeye çalıştık arkadaşlar. Annem öğrenemedi.
Bir saniye, bir saniye.
Gidiyor.
Önce diyorsun ya öğrenemedi.
Fazla
Arkadaşlar size sadece şunu söyleyeyim.
Salim üç yaşındayken Ali abinizle biz PES oynuyorduk ve Ali abinizi o zamanlar tabi biliyordum, öğrettiydi Ali abiniz ve PES'te Ali abinizi yendim. Kim olursa olsun yeniyordum, şimdi unuttum ama.
Eskileri konuşacaksak arkadaşlar.
Şimdi haydi hayda tarım bir şey yapıyor.
Arkadaşlar eskileri konuşacaksak ben abim beş yaşındayken PES iki bin on üçte yenmiştim.
Bir şey diyebilir miyim?
Selma ama hatırlıyorum. Bir de bir de bana bana o öğretmişti.
Yendin ya. PES iki bin on üç sen oynamadın hayatında.
Bir saniye ben şimdi bunu
Sen bilmiyorken ben sana bilerek yeniliyordum üzülme diye. on ikiye sıfır yeniyordum seni.
Ee, kesindir kesindir.
Yalancı.
Arkadaşlar şimdi rastgele seçimli maç var. Burada da işte arkadaşlar takımlar seçiyorsunuz dört tane. O takımlarda size oyuncular veriyor arkadaşlar. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu da lig arkadaşlar. Yani burada ligler lig şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada da kupa var. Bunlar da kupa finali arkadaşlar. İşte UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi falan var. Burada da dostluk maçı var arkadaşlar. Bunu da bilmiyorum. Çünkü bunu da hiç oynamadım. Bunu da bilmiyorum.
Ya kayıtları açsana mı? Niye korkuyorsun ya?
Hayır açmayacağım ya.
Ya açsana.
Bunda da arkadaşlar antrenman var. Burada da size antrenman yapıyor. Mesela işte aşıttırma antrenmanı, işte çalım antrenmanı falan yaptırıyor.
Kuzey'in oynaması çok gerekiyor arkadaşlar, oyunu bilmiyor ya. Oo, <laughs> aynen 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 aynen.
Sana seni en son maç on üçe beş yenmiştim hatırlatırım. Şimdi arkadaşlar FIFA yirmi iki var. Yani iki bin yirmi iki.
PES'i ne kadar aldık? Söyler misin?
Ben bilmiyorum, sen söyle onu.
Arkadaşlar herhalde hatırladığım kadarıyla yüz elli liraya almıştık.
Evet.
FIFA'yı da sekiz yüz liraydı. Dedim ki alacaktık.
Hayır, altı yüz liraydı.
Hayır sekiz yüz liraydı. Dedim ki gireyim mi dedim. yüz yirmi liraya aldık.
Evet. Yani arkadaşlar şans oldu biraz. Burada da FIFA yirmi iki var arkadaşlar. Bunu ben pek sevmedim ya.
Niye?
Bu oyunu ben pek sevmedim.
Çok yeniliyor ya arkadaşlar ondandır.
Zaman en son maç sana. Arkadaşlar ben Paris'i bir alıyorum.
Aynen öyle oluyor. Kayıtları açmıyor, en son maç öyle oluyor.
Ben bunu ben bunu bir goller atıyorum böyle falsonu malsonu Neymar'la. Bu baka kalıyor böyle arkadaşlar.
İstersen abimle FIFA yirmi iki kapışması da gelsin.
Tamam yapalım bir gün.
Tamam mı? Bu videoya kaç bin like gelirse yapalım?
Tamam yapalım. Bu video on beş bin like gelirse yapalım.
Tamam, FIFA yirmi iki kapışması. Seni orada da yenerim.
Arkadaşlar burada Santra var. Burada da işte aynı takımlar arkadaşlar. Galatasaray var, Fenerbahçe var. Burada da bütün...
En son maç Galatasaray Fenerbahçe.
Evet.
Kuzey'i yenmiştim Galatasaray.
<laughs> Hayır ben yanmıştım.
Aynen.
Arkadaşlar işte burada da böyle oynayabiliyorsunuz. Burada da turnuvalar var arkadaşlar. Kendi şeylerinizi yapıyorsunuz. Takımlarınızı seçiyorsunuz. Turnuva yapıyorsunuz bunlarla arkadaşlar. Bunu bilmiyorum. Oyna yazıyor bunda. Selma bu neydi?
Gir bas.
Oyna. Bakalım. Burada da hızlı oyun Volta şey arkadaşlar sokak futbolu.
Volta var, volta. Sokak futbolu.
Ama bu bunun da bu yana güzel. Burada da arkadaşlar özelleştir var. Bunu bilmiyorum. Bu kadar işte arkadaşlar bu da.
Oyunu bilmiyor, şey çok iyi oynuyorum diyor.
Evet çok iyi oynuyorum çünkü. Burada Milesmorales var. Ben bununla bütün düşmanları öldürdüm. Artık canım sıkılıyor arkadaşlar. Yani bunu oynamaktan canım sıkılıyor. Bunun da içine gireceğim.
Bence güzel, süzülmesi falan güzel.
Bir abimin, bir abimin şeyleri var, böyle kostümleri var. Bir de benim kostümlerim var. Ben size hemen kostümlerimi, abiminkini ve benimkini göstereceğim.
Merhaba arkadaş.
Hemen şimdi şu açılsın. Ama arkadaşlar bu oyunu ilk aldığımda çok zevkliydi değil mi Salim abi?
Evet.
Arkadaşlar böyle Andrew'in Andrew'in şey savaştığı karakterler var.
Ne Andre? Ne Andre mi?
Spider-Man Andrew. Bu da Milesmorales arkadaşlar. Bir değişik Spider-Man.
Marvel en sevdiğim intro.
<laughs>
Neye gülüyorsun?
Bir şey yok. Arkadaşlar şimdi hemen açıyorum.
Ya bu ne?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada benim fark ettiğim bir şey var. Şu arkada bakın bir tane gazete var. Onun üstünde Toby'nin resmi var.
Abi.
Bakın arkadaşlar Toby'nin resmi var onun üstünde.
Şu yetmiş birlik benim.
Şimdi bu benimki arkadaşlar.
Gir bir kostümleri göster sadece.
Evet zaten öyle yapıyorum sadece. Şimdi oyuna gireceğim.
John Cena'ya bas sen. İngilizcen de mi yok? Bu ne? <laughs>
Oyuna gireceğim bekle. Bu oyunda bu benim kostümlerim arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim.
Bu animasyon kostümü.
Evet bu animasyon kostümü. Bunlar var arkadaşlar işte şöyle teker teker göstereyim.
Hepsini açmış.
Ben bütün hepsini aldım. Sadece görevdeki almadıklarım kaldı arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Burada animasyon, bu en sevdiğim bu arada arkadaşlar. Animasyon gibi gidiyorsunuz bununla.
Benim en sevdiğim hangisi biliyor musun?
Bu da güzel bak.
Sağ.
Bu mu?
Bu olabilir. Bir de bu da var.
Bu arkadaşlar çok güzel.
Bunu en çok bunu seviyorum.
Bu gerçekten çok güzel. Burada arkadaşlar bir tane benim kostümüm var. Burada da yine animasyon kostüm var arkadaşlar. Bu animasyon kostümleri çok güzel.
Ben gösterdim Kuzey.
Ama ben en çok bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bir de bunlar var işte. Bunlar klasik arkadaşlar. Yani ilk oyuna başladığınızda bir görevleri geçiyorsunuz. Sonra size bu klasikleri veriyor. Şunu falan veriyor. Sonra işte arkadaşlar görev yapıyorsunuz. İşte burada bir şeyler kazanıyorsunuz arkadaşlar. Spider-Man puanı falan kazanıyorsunuz. Sonra onlarla da bunları açıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi abiminkileri göstereyim. Abimin kostümlerini.
Aynısı ki. Bence gösterme aynısı.
Aynen arkadaşlar. Göstermeyeyim. Zaten aynı abimle. Hatta benimki daha çok abimkinden.
Aynen aynen. Ben paso oyunu oynamadığım için.
Arkadaşlar burada da PES iki bin yirmi iki var.
Aa.
Bu bozdu ya.
Boz bence güzel ya. Güzel de fazla değil.
Bo bozdu.
Gir bence.
Bence güzel değil. Gidelim bununla arkadaşlar.
Değişti. Sen girmedin ki oyuna.
Evet. Nasıl?
Oynaması falan değişti.
Ben arkadaşlar demosuna girmiştim bunun. Yani sezon bire girmemiştim.
Lan bu ne? <laughs>
Bunlar çok yavaş açılıyor.
Yavaş açılmıyor.
Arkadaşlar bunu e-futbol ele geçirmiş değil mi? E-futbol aldı.
Ele geçirmemiş, almış.
Evet. E-futbol aldı. Ama biraz kötü yapmış.
Bence güzel ya.
Kötü yapmış arkadaşlar. Yani burada oyunu kötülemek gibi olmasın ama PES iki bin on üç gibi yapmak istemiş ama yapamamış arkadaşlar.
Geliştirme.
Yani biraz daha düşün yapmış gibi bir şey.
Allah Allah Kuzey Yanık.
Allah Allah. Hemen şöyle girelim oyunumuza. Burada en çok sevdiğim oyun bir milesmorales diyeceğim.
Aha maçı attı Kuzey.
Evet.
Buradan çıkabiliyorsun istediğin zaman.
Evet şu antrenman antrenmana sokmuş beni. Benim antrenmana ihtiyacım yok. Zaten ben oyunu biliyorum.
Aynen. Çok iyi biliyorsun ya. Ne goller atmıştım var ya Kuzey'e burada.
Messi, Neymar. En çok sevdiğiniz futbolcu kim arkadaşlar? Benimki Messi. Ama Ronaldo'yu da bazenleri seviyorum. Reddetti.
Burada kendi takımımızı kurabiliyoruz.
Evet.
Oyuncu alıyoruz.
Mesela arkadaşlar bu oyunlarda böyle futbol oyunlarında kendi karakterinizi yapıp böyle takımlara transfer olabiliyorsunuz.
Oha.
Bir kere babam ilk başta da arkadaşlar
Bak maç. Maç yap, Özgün'e gir. Oyun şey kadroları göster aşağı.
lan
Sağ, sol, sol, sol.
oyun planı diyelim.
Sol.
Lan bozuldu.
Aa, bozdu Kuzey.
<laughs> Tabii ben her şeyi bozarım. Arkadaşlar bu da işte böyle ya.
Bence gir maç gir be.
Bence girmeyelim.
Bas. Maç maç maç.
Tamam.
Öbür maç öbür Kuzey. Öbür Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya bu da iyice şey oldu. Ya istemiyorum kardeşim. Niye ikide bir bunu getiriyorsun kardeşim?
Sol.
Bu mu?
Evet. Deneme maçı.
Deneme maçı diyelim.
Takımlar bunlar. Gir.
Evet gösteriyorum. Takımlar bunlar arkadaşlar.
Bunlar var.
Ben burada bir Paris olsun isterdim ha.
Ronaldo var. E, Türkiye'yi bulsana.
Paris ya. Bekle şöyle bir şey yapalım.
Dur Türkiye'yi bul ya.
Takımları göstereceğim.
Türkiye'yi bulsaydın keşke.
Aa. Aa. Dur bekleyin arkadaşlar. Şimdi ileri diyeceğiz. Takımları göstereceğim size. Manchester United'ın takımını arkadaşlar. Burası Manchester United'ın stadı arkadaşlar.
Sambi Fred.
Şöyle ileri Sami Fred mi? İyiymiş. İsmi güzelmiş. Ben şöyle göstereyim arkadaşlar. De Gea var.
Cristiano doksan.
Lindelöf var. Ama arkadaşlar bunun işte almadığı oyuncular var. Lingard falan var.
Mora var.
Pogba var. Pogba'yı almamış ya. Niye almıyorsun Pogba'yı kardeşim?
Kadroda kim varsa onu koyuyor.
Varan, Varan'ı alacağız.
Tamam yeter artık bence.
Arkadaşlar takımı işte böyle. Cristiano Ronaldo falan var. Buradan da çıkalım hemen. Ama arkadaşlar bu oyunlar çok eğlenceli diyeceğim.
G T A'ya bence girme, açılması çok uzun sürüyor. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar.
Bence de evet arkadaşlar. Burada da arkadaşlar bunu ücretsiz olarak oynayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Ben aldım.
Biz öbürlerinkinin fiyatını söylemedik.
Bir şey söyle, bir şey yapmadı ki, PES yirmi iki zaten bedava.
Evet.
Miles, Milesmorales ne kadardı?
FIFA Milesmorales altı yüz lira.
altı yüz.
FIFA'da arkadaşlar yüz yirmi liraya falan aldık.
sekiz yüz liraydı normalde. Sezon altı. Biz indirimdeyken.
Bunu da arkadaşlar bu ücretsiz arkadaşlar. İstediğiniz gibi alabiliyorsunuz.
Bu çok güzel ya, eğlenceli.
Evet arkadaşlar.
Bas bir.
Girelim hemen. Bu Rocket League arkadaşlar. İsteyenler yükleyebilir. Çok güzel bir oyun ama. Ben abim bunu hep yenerim. Aa, üç saniye kaldı. iki, bir.
Muhabbet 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 muhabbet.
Go!
<laughs>
Burada arkadaşlar işte istediğiniz şey sizi
Kuzey'e takla atarak gol atmıştım burada. Of of. Kayıtları açsa var ya.
zaten takla atmayı bilmiyorsun.
En sonunda kayıtlara bakalım mı inceledikten sonra?
Tamam hadi bakalım.
Ne oluyor lan? Geçmek için X tuşuna basın diyor.
Bizim takım yeniliyor. Basıyorum zaten olmuyor ama.
Uzun süre bas.
Tamam hadi gidiyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız?
Nereye gidiyoruz?
Hop.
Hadi gol yiyecek.
Allah! Bu arkadaşlar çok eğlenceli ama.
Gol yiyecek.
Ben bunu biraz oynamayı bilmiyorum ama.
Eğlenceliyse oyna kardeşim.
Hadi bismillah.
Top nerede?
Gidelim şöyle.
Aha. Hadi golü at.
Koştur oğlum koştur.
Bir gol at çık. Hadi lan. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Sanki sen atabilirdin de.
Kalede surat yarışı yapıyor. Kendi kalesini atacak şimdi.
Şöyle vuralım hemen. Bakın arkadaşlar havada vuracağım. Ya niye gidiyorsun topçuk?
Aha.
Lan bu arkaya niye gitmiyor?
Arkanda arkanda. Kuzey kırk saat gol atamaz şimdi.
Evet bu maç bitene kadar oynayacağız. Çekil çekil. Birazdan çıkarım. At oğlum at oğlum at oğlum.
Kim gol atarsa çık, tamam mı? Ya gol yiyeceksin ya gol atacaksın.
Tamam hadi.
Ben geride duracaksın, sen önünü bilmiyorsun. Geride durup vuracaksın.
Hop. Wow, takla attım gördünüz mü arkadaşlar? Bence çıkalım ya. Çünkü çok uzun sürecek.
Gol atamıyor ya. Gol atamıyor ya.
Çok uzun sürecek arkadaşlar.
Gol atamıyor ya, ondan değil mi?
Yoksa bakarım. Bunda arkadaşlar işte yüklediğiniz zaman PlayStation beşi işte oyun yüklerken zamanınız böyle bu oyuna geçsin diye hemen önünüze çıkartıyor. Bunu da oynayalım.
Bu otomatik yüklüyor.
Bu evet arkadaşlar yani direkt önünüze geliyor.
Kolu da göster istersen PlayStation.
Evet. Öbür kolda siyah arkadaşlar. Bunun biraz siyah.
Biz kırmızı arkanda
Burada da. Bunlar arkadaşlar kollar. İki kolda bu.
Biz kırmızı alacaktık normalde siyah yerine.
Evet. Ama bence siyah daha güzel. Bu oyun arkadaşlar çok iyi. Bunun arkadaşlar kol sesleri geliyor. Koldan ses geliyor arkadaşlar.
Titreşimli arkadaşlar.
Evet.
Devam et be.
Devam edelim. Arkadaşlar bakın ben şimdi size eserlerimi göstereceğim. Hop hemen şimdi şuradan zıplayalım. Bakın arkadaşlar. Bekleyin lan.
Aa, ben hiç oynamadım bunu var ya.
Cüpün meydanı var. Bir saniye benim meydanım vardı burada ya.
Kuzey Yanık Meydanı.
Evet. Şimdi hemen giriyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar ben PlayStation dört, PlayStation beş, PlayStation üç her şeyi aldım. Atlayalım hemen şunu. Koş, koş.
Aa, PlayStation.
Bunlar arkadaşlar işte böyle vuruyorsunuz. Böyle basılı tutunca böyle oluyor arkadaşlar.
Aa. Bir şey değil mi?
Dönüyor.
İlk defa görüyorum ben bunları.
Hop şöyle hemen gidelim. Arkadaşlar bakın şurada yapboz var. Göstereyim hemen.
Uçabiliyor musun? Uç bir.
Evet böyle oluyor. Uçamıyorsun. Burada PlayStation bu kaç? üç.
Üç.
Bakın arkadaşlar bunu
Aga be, oynardım var ya, çok iyiydi.
bu PlayStation üç arkadaşlar. Bunu ben görevi tamamlıyorum, alıyorum. Bunlar da bunu temizliyor arkadaşlar. Çok önemli bir şey olduğu için.
E böyle mi sadece?
Yok böyle işte görevler, oyunlara falan gidiyorsun.
Şey yapabiliyor musun? Saldırabiliyor musun?
Bak PlayStation dört. Evet saldırabiliyorsun.
Bizimki nerede? Saldırsana.
PlayStation dört. Dur bekle.
Bir kere şunlara.
Bakın arkadaşlar bunlar bizim takımımızdan olduğu için böyle oluyor.
Lan ne yapıyor? <laughs>
Böyle oluyor arkadaşlar işte.
Arkadaşlar Kuzey PlayStation'ı görünce böyle.
<laughs>
Tamam yeter yeter.
Ama çok... Aa, kupaları attık. Ne? Kupalar gitti.
Şimdi kayıtları izleyelim bence.
Hayır ya, izlemeyelim.
Ya korkma ama ya. Ya kork korkuyorsun evet golleri.
Hayır, korkmak değil. Hemen şunu yerine koyalım.
Kimin attığını bulmaya çalışalım.
Lan.
Ya da yaptığını.
Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Bence kayıtları aç. Babamı çağıralım.
Kayıtlarda bir şey yok ya.
Ya niye korkuyorsun ya?
Bak bu var.
Kendi kaydetmiş. Geç oraya geç. Oraya geç. Geç en sola.
Al geçtim.
Geç.
Al.
Tamam mı? on beş tane kayıt var. Gir oraya. Medya galerisi.
Al tamam.
Aha. Ne, ne oldu?
Tam bu benim golüm.
Tamam bir şey amatörde mi attı?
Arsenal'e karşı atmışım.
Tamam nasıl atmış bak geçiyor.
Yani sana.
Başka?
Bak seni iki sıfır yeniyormuşum.
O ben değilim ki.
Ekran görüntüsü.
O ben değilim.
Hayır sensin, sensin biliyorum.
Yalan söylüyor arkadaşlar. İnanmayın. Bu kim?
Burada da yine Bayern Münih.
Ben atmıştım bunu babama.
Of, sana ne gol atmışım be. Sana ne gol atmışım.
Ya ben Real Madrid mi alıyorum valla? Burada görev var arkadaşlar.
Bu da milesmorales. Evet. Burada da milesmorales. Burada da Miles.
Aa burada Kuzey penaltılarda yeniyordu beni. Yok benim takımım bu.
Evet, sen yeniyordun beni.
Evet hep olduğu gibi.
Tamam, hep olduğu gibi değil.
Aç.
Bak dört iki yeniyormuşum.
Evet ben atmıştım arkadaşlar.
Bak dört iki yeniyormuşum seni.
Bak golü hatırlarım, ben uzaktan vuruyorum. Bu benim golüm.
Benim golüm Salim abi ya.
Bu benim golüm.
Bu benim go bu, bunu ben babama atmıştım.
Bu benim golüm. Tamam önüne git.
Bunu ben babama atmıştım.
Sildi arkadaşlar. Kalecide dört golüm vardı Kuzey bir maçta.
Gerçekten bunu ben babama atmıştım arkadaşlar. Yalan yok.
Aynen ben Lewandowski. Aha.
Aa, Lewandowski.
Ne bu?
Bunu ekran görüntüsü almışız.
Korkudan fotoğraf almış yemin ederim. Neymiş?
Bakalım hemen bu golü de. Arkadaşlar benim çok eser gollerim var. Bugün babama şuradan arkadaşlar.
Eser. Eser gol.
Of!
Eser gollerim mi var?
Babama ne gol atmışım be.
Eser gollerim.
Bakıyoruz. İşte sen bak, bu benim.
Bu benim.
Bu benim.
Bu benim FIFA'da golüm Kuzey.
Bu benim. Hayır. Neymar'la ben hep atarım sana.
Hayır hayır.
Neymar'la hep ben atarım sana arkadaşlar.
Aynen. Sen Neymar'sın.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yani arkadaşlar size bütün oyunlarımı gösterdim. Kaç T L'ye aldığımı, kayıtlarımı hepsini gösterdim arkadaşlar. Oyunun, oyunlarımızın içine girdik. Oyunlara baktık. Her şeyi yaptık. Kanalıma abone olmayı, like atmayı.
Unutmayın. Unutmayın.
Arkadaşlar bu, bu serilerin devamını gelmek istiyorsanız on beş bin like istiyorum değil mi Salim abi?
Evet.
Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın diyorum. Mutlu kalın.